Masa tenisi nasıl oynanır? Masa tenisi karşılıklı iki kişi ya da ikişer kişiden oluşan takımlar arasında oynanır. Amaç topu rakip alana atarak çeşitli şekillerde sayı almaktır. Sporcuların topa birer kez dokunabilme hakkı vardır. Topun raketle sektirilmesine izin verilmez. Her sporcuda birer masa tenisi raketi bulunur. Raketlerin iki tarafı da farklı amaçlarla kullanılır. Daha yumuşak bir süngerle üretilmiş olan taraf, karşı tarafın sert vuruşlarını karşılamak için tercih edilirken, sert taraf topa daha hızlı ve etkili vurabilmek için kullanılır. Oyun alanı olarak kullanılan masanın tam ortasında geçen bir file bulunur. Bu filenin standart yüksekliği 15 santimetredir. Çift müsabakalarında oyuncular topa sırayla vurmak zorundadır. Bu yüzden çiftler arasındaki iletişim güçlü ve hızlı olmalıdır. Her oyuncu kendi sırasının farkında olarak oynamalıdır. Oluşacak küçük bir dalgınlık ya da anlaşmazlık sayının karşı tarafa geçmesine sebep olur. İster tek, ister çift oyuncu olsun, her bir oyuncu oyunu kazanmak için üstün performans sergileyerek zaferin tadını çıkarır. Masa tenisi kuralları nelerdir? Oyun servisle başlar ve servis oyun alanının dışından atılır. Servis atan oyuncu topu en az 16 cm yukarıya doğru dik veya dike yakın bir biçimde yükseltmelidir. Top atıldıktan sonra serbest kalan el top ve file arasında durmamalıdır. Oyuncu topa vurduktan sonra önce sahanın kendi tarafındaki yarısına, ardından rakip sahanın çapraz konumdaki yarısına temas ettirmek zorundadır. Top rakip sahaya ilk geçtiği esnada fileye temas ederse net, servis geçersiz sayılır ve net olmayıncaya kadar tekrarlanır. Servis sırasında top fileye takılırsa sayı karşılayan sporcuya yazılır. Servis haricinde oyuncular topu rakip sahanın istedikleri noktasına atmakta serbesttir. Servisten sonraki vuruşlarda oyuncular topu direkt olarak rakip sahaya atmak zorundadırlar. Masanın dışında bulunan çizgiler masanın sınırlarının belli olması için çizilir ve topun sayı olmasına herhangi bir etkisi yoktur. Taraflar sırayla beşer servis atar. Setler 11 sayıdan oluşur. Durum 10-10 olduğu zaman bir taraf farkı 2'ye çıkarana kadar devam eder. Toplam 7 set oynanır. 4 set alan taraf galip sayılır. Sporcular topa yalnızca bir kez vurma hakkına sahiptir. Sporcuların oyun alanına dokunması yasaktır. Aksi takdirde karşı tarafa sayı yazılır. Genel hatlarıyla masa tenisi bu kurallar dahilinde oynanır. Unutmamanız gereken en önemli kural ise masa tenisini gerçekten oynamak istiyor ve bu branşta en üst noktalara gelmek istiyorsanız yılmadan, vazgeçmeden, gece gündüz demeden çalışmanız gerektiğidir.